Rakibi ise üçüncülük iddiasındaki Trabzonspor. Demirspor önce yenik duruma düştüğü karşılaşmada daha sonra 3 gol atarak maçı kazanmayı başardı.
Karşılaşmanın hakemi Coşkun Kutay. Trabzonspor atağı. Hasan, Murat, mükemmel vuruş ve Trabzonspor deplasmanda 39. dakikada Murat'ın attığı ve şu anda ekranlarınıza tekrar gelen golle 1-0 önde. Hadzic. Karşılaşmada ikinci yarı. Sedat, İbrahim ve durum 1-1. Aynı güzellikte bir gol. Dakika 49, Adana Demirspor 1-1'lik eşitliği yakalıyor. İbrahim, Ziya, orta ceza alanına, Zafer'in kafa vuruşunda top dışarı çıkmıyor. Atak devam ediyor. Büyük Ayhan ve sonuç gelmiyor ataktan. Hasan, Hasan ceza alanına sokuluyor ve kaleci Fatih. Yine Hasan, Gürcan'dan sıyrılıyor ceza alanı içerisinde. Orta, Hami, vuruş defanstan dönüyor. Atak devam ediyor. İskender, Hasan, bu defa Murat, yine sonuç yok. Büyük Ayhan ve bu pozisyonda hakem Kutay penaltı noktasını gösteriyor. Topun başında Zafer, 74. dakika Adana Demirspor 2-1 önde. Dakika 76, Hadzic kalesini terk etmiş durumda. Tekin, Tekin, Zafer, tekrar Tekin ve 3. golü Adana Demirspor'un. Dakika 76. Tekin, Zafer paslaşması başarılı ve Tekin'in attığı golle durum 3-1. Geride kalan dakikalar içinde başka gol olmayınca Adana Demirspor Trabzonspor'u 3-1 mağlup ediyor.